Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğara.
Merhaba gençler, ben Bizde Oyuncu'dan Enes ve bugün sizlerle gene bunu oynuyoruz. I am hungry dad. I am I hungry, I am dead. Ben babayım diyor bak. Ben açım diyor. Hungry ya yani. Ben gene alayım bizim kara çocuğu. Yoklamayı alıyoruz. Robin burada. Öteki bok. Magnum burada. Kenya burada. Somali burada. Zanzibar burada. Mogadishu burada. Aha. Ya adoption paper. Adoption paper tamam. Gençler bu arada oynarken birkaç tane kaydım otomatik silindi. Camtasia'dan çıkan kaynaklı bir hatadan dolayı. Bak ben, ben bu salak olarak oynamayacaktım ya. Abi ben kara çocuğu olarak oynamak istiyorum. You now have two deaths. Aa çok güzel. Bana sen bunu ver. Ha neyse işte nerede kalmıştım? Kenya burada. Somali burada. Zanzibar burada. Mogadishu burada. Başka ne vardı Afrika'da? Güney Afrika burada. Fil Dişi Sahilleri burada. Nijerya burada. Başka Afrika ülkesinden var mı? Demokratik Kongo Cumhuriyeti burada. Liberya burada. Adoption. Aa, çocuğu. Evet. Evet edildin. Geri zekalı. Arkadaşlar bu sefer ciddi ciddi şu death streak'imi arttırmak istiyorum yani. Artarsa çok manyak olur. Yani yüzlemek istiyorum artık. Double points yirmi üç yapıyor? Oo ben sabuna bayıldım ya. Sabunu severim zaten. Sabun, sabun çok güzel bir alettir. Ben zaten sabun yani yüzyıllardır çocukların yıkanmasına ters şey, ab, a, ebeni şişerim. Scrub! Koş. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir daha. Aa, evet. Bak iki babası olması çok güzel bir şey şu an yani. En yakın hangisi ona gidiyor bak. Ben öyle yapıyorum. En yakın hangisi ona giderim. En doğrusu bak. Artık kara olana gitmeye devam edeceğiz artık. Kara herife. Kara herife. Kara herif. Lower penaltı. Penaltılar daha düşük. Penaltılar daha düşük. Daha düşük vuracak yani penaltıyı. Sağ köşeye mi vurur, sol köşeye mi vurur emin değilim ama daha düşük vuracakmış. Öyle değil. Bak daha düşük penaltı gördün mü? Aha ufak çıkıyor velet. Ama kum karası. Koş lan. Ya adoption paper önüme fırlar mı hiç? Ben istemediğimde adoption paper koyuyorsunuz önüme. Lanet herifler. Adoption paper'dan evlat ediniyorlar bu arada. Yani tam ben böyle herife koşarken sen oraya adoption paper koyuyorsun. Olacak iş mi ya? Oh, yes be sabun.
Sabunla zaten atıyorum. Atıyorum abi. Atıyorum. Bir daha. Koşamadı ha. Tamam koş koş. Ha, adoption paper tamam. Abi yalnız bu çocuk nasıl oldu anlamış değilim. Birisi peynir kadar beyaz. Öteki kahve çekirdeği kadar kara. Öteki peynir gibi. Peynir kadar beyaz yani. Ne kadar da lanet olası bir şey. Ama bu böyle her türlü su birikintisine... Ya! Su birikintisinden nefret ediyorum. Onu oyuna koyan hangi salak? Gerçi oyun yapımcısı koydu da. Sevmem zaten kendisini. iki lira boş yere gitmiş. Aslında eğlenceli oyun. Nesi boş yere lan? Ben severim bu oyunu. Oo, holy shit. Kafa yapıyor. Kafa yapan biraları severim. Evet abi, sandalye normal bir tekerli sandalye bile değil bak. Öyle diyeyim sana. Zigzag çiziyor çocuk. Hoppa. Bunu alayım önceden. Şöyle daha böyle velet bir penaltı atarsa çok güzel görünür yani. Daha veletsen penaltı atabilirsin, öyle diyeyim. Evet abi. Su, suyun etkisini mi azaltıyordu o? Hayır, hayır. Evet abi, work diyor, work, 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 work. Power tools. Kafam güzel oluyor Power Tools abimin. Power Tools ne? Hmm, hiçbir zaman anlayamamıştım onu. Kilidi en sonunda yani otomatik açılıyor ama hiçbir zaman algılayamadım tam olarak neye yaradığını. Tıraşlılar. Kara ve... Evet. Zenci adam. Kara ve kel. Ya! Dadatlon. Tamam sen... Ya yanlış tuşa basmaktan iğreniyorum ya. Lanet olası oyun. Yanlış tuşa basıp basıp duruyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir daha mani alan. Peynir. Öteki. Peynir alan. Öteki. Kara. Bir daha kara. Normal ten. Peynir. Kara. Kara. Normal ten. Kara. Peynir. Peynir. Gene peynir. Kara. Peynir. Bu ne lan? Oo. Çok şekil ha.
Bak abi, gelen babaları böyle toplaman lazım gemiye. Modun şu özelliğini de size göstermemiştim. Gelen babaları ne kadar toplarsanız o kadar çabuk dolar bu. Yani abi gelen babaları toplayacaksın kısacası. Topla. Topla bakayım gelen babaları topla. Topla bakayım. Bunlar senin baban olmalı. Abisi bir çıkarsana o gözlüğü. Ama abi gittiğimiz uzay gemisi de uzay gemisi değil aslında. Küvet. Bak işte küvette kafayı çekmeyeceksin. Böyle sebeplerden dolayı, dolayı, dolayı küvette kafayı çekersen, kafayı yaparsan küvette olacağı bu abi. Bak arkadaki müzik bile kesildi. Benim hala bu heriflerle işim var ama. O be. Sonunda The Space Error dedin ve kurtulduk. Ee, yani ne oldu? Inglourious Basterds. Let's go rescue Dad. Ha tamam bu tamam. Seni kurtaracağım baba. Lanet adamları vurmalıyım özellikle. Şu lanet olasıları düşürürsem güzel olur. Lanet olası lanet tenli. Hayır babayı vurdum olamaz. Babayı alırsın. Babayı vurdum. Hayır babayı vurdum. Canımı yakma baba. Baba lanet adam canımı yakma. Pıçı pıçı. Patla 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 patla. Aa bak şu yeni modu açmak çok güzel bir hismiş ha. Bak biz bu yeni modu da oynarız abi. Bütün bak amacımız abi bak bu salakları vurmak. Oynattığımız veletle de büyük ihtimalle karayı oynatıyoruz da. Yani hep karayı oynatıyor olabiliriz. Yalnız abi bu bir kara için çok fazla aksiyon demektir. Onlar Somali'ye deyip dans etmelilerdir. Irk özelliklerinde bulunur özellikle bu da. Abi son can. Son can ya. Bir de babasını vurdu. Bir sona. İkinci babayı da topla. Onu vur. Çaça. O ikisini deş aşağı at. Yakınındaysa öldürürüm yani. Yakınındaysa eldiririm ama bir alakam yoksa yani gebertebilirim. Geber. Mesela seni de bir öldürsem. Hayır yanlış adam zaten yanlış adam. Onu vurmam lazım. Vuracaksan abi beyaz tenleri öldüreceksin burada. Amacım bu. Bak oyun bile diyor ki artık yani yeter sizin yaptığınız ırkçılık bize. Yalnız abi bok yere tuşa basıp basıp durdu ve yaklaşık üç tane canım gitti saçma salak nedenlerle. Bak işte bu benim hatamdı ama Abi ben tek sorun var, o da altmış dokuz tane baba. Abi hayır yani. Bir insan altmış dokuz tane babası mı olur ya? Yanlış tuşa basıp basıp duruyorum. Ben seni kurtarmıyorum ya. Oğlum hepinizi vururum ha tepede. Gökyüzünde parçalanırsınız lan. Puh Allahsızlar. Allahsız adam. Ya yanlış tuş lanet olsun. Adama doğru gidiyorum sanıyorum. Öldürmem çünkü adamı kurtaracakken öyle adama doğru gitmen gerekir. Ok tuşlarıyla yapılır ve bu eylemler yani yürütme eylemi genellikle ok tuşlarıyla veya V A S D ile yapılır. V A S D ile oynatamıyoruz ama bu oyunu ok tuşları. Oo, bir yeni eşyam oldu. Bu oyunu seviyorum. Ya şimdi bu açıldı mı? Evet, Dead Divisions açılmış. Glorious Backload açılmış. Back Dead yani. Dead Divisions'ı geç abi. Ben bir daha bir Enduro Dead yapayım. Son bir Enduro Dead. Diyor ki ahtapot niye köpek balığını yendi? Niye? Hani well armed, iyi silahlanmış, iyi konuşlandırılmış demek ya İngilizce'de. Çünkü well armed yani. İyi, ama burada armed yani kol anlamındaki armed. İğrenç esprilerle dolu bir oyun lanet olası. Koş. Abi yüz yapmaya çalışacağız mı? Bu da zaten bu son oynayışım. Bundan sonra videoyu bitireceğim en kolayından direkt yani. Cleaning Spray. Babanı yakala. Babanı yakala lanet adam. Babanı tutarsın hadi. Düz yardır. Devam et. Ya lanet olsun. Üf, ama oynamıyorum lan. Oynamıyorum lan. O zaman neyse gençler, benden bu bölümlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoya bir şey söylemek isterseniz yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ve biz de oyuncu izlemeye devam edin. Hoşça kalın.